Survivor Aycan takım arkadaşı olan Yağmur'a çok ağır konuştu. Ağzına geleni söyledi. Bakın Yağmur adada nasıl biriymiş. Neden Aycan daha gelir gelmez Yağmur hakkında bu kadar ağır şeyler söyledi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'a son katılan yedek yarışmacılar başında Aycan Yanaç geliyor. Daha önce katılmış olduğu All Star'larda da gerçekten başarılı bir performans sergilemişti. Buraya gelmeden önce de zaten Exatlon Almanya'da da finalist olmuş ve şampiyonluğu ucu ucuna kaçırmıştı. Bunların hepsini göz önünde bulundurarak Aycan'ın bu sezona çok iyi bir giriş yapacağı söylendi. Fakat Aycan bekleneni çok fazla veremedi. Adada yakın olduğu isimlerin başında da Adem Kılıççı geliyor. Zaten hem dışarıda hem de daha önceki sezonlarda birlikte yarışmışlardı. İkisi birlikte dertleşirken Aycan'ın söyledikleri bayağı bir dikkat çekti. Öncelikli olarak Adem, önceden Yağmur'la çok yakın olduklarını fakat Yağmur'un burada çok fazla değiştiğini belirtti. Ondan sonra da Aycan, bu kırmızı takım nasıl bir yer? Biz nasıl bir yere düştük? Herkes kafasına göre bir grup oluşturmuş. Herkes ikişer üçer kişi oturup dedikodu yapıyor. Birbirlerinin kuyusunu kazıyorlar. Sürekli olarak insan başkasının dedikodusunu yapar mı? Bu takım gerçekten bu yüzden başarılı olamıyor. Uzun sürede olabileceğini düşünmüyorum, diyerek bir eleştiride bulundu. Ondan sonra oklar Yağmur'a geldi. Yağmur için Sema ne derse onu yapıyor. Gölgesine saklanmış. Gerçekten doğru düzgün bir karakter sergileyebildiğini düşünmüyorum. Sema ne derse o. Sema şunu diyor, ben de onu istiyorum. Sema bunu diyor, ben de onu istiyorum. Adada da peşinden ayrılmıyor. Ben Yağmur'u daha dik karakterli birisi zannederdim. Ama şu an tamamen Sema'nın gölgesine oturmuş, böylelikle ilerlemeye devam edecek gibi de gözüküyor, diyerek gerçekten ağır bir eleştiri yaptı. Arkadaşım sen Aycan'a katılıyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.